Sürdürüyoruz. Değerli konuklarımız var. Yine İstanbul Ticaret Üniversitesi'nden Profesör Doktor Nadir Devlet Hocam'la devam etmek istiyorum. Ee, hocam son günlerde sanki Türkiye'de çok konuşuldu. Biz de ateşin içine çekilmeye çalışılıyoruz dedi. Ee, uçağımız düşürüldü, iki pilotumuz şehit oldu. Ondan önce sınırımıza ateş açmışlardı. Ve dün, e, bugün gazetelere yansıdı Genelkurmay Başkanımız Necdet Özel'in açıklamaları. Şimdiye kadar Türkiye e, nasıl bir tavır koydu sizce?
Şimdiye kadar Türkiye esasında bir, bir iki tehdit savurdu ama e, gene de daha sakindi bence. Yani çok ciddi bir yaptırımda bulunmadı. E, ve savaşa gireceğini belirten herhangi bir açıklama yapmadı. Şimdi Sayın Genelkurmay Başkanı ancak bu tavrı ile belki e, icap ederse biz silahlarımızı da kullanırız gibi bir şey. Bu sanki APO dönemini hatırlatıyor. Suriye'yi biz tehdit etmiştik. APO'yu teslim etmezseniz falan deyince de APO Suriye'den kaçmak zorunda kalmıştı. Sanki o dönemmiş gibi bir şey akla geliyor ama e, yani Suriye, Türkiye'nin herhangi bir saldırısını ben düşünmek istemiyorum açıkçası. Türkiye'nin böyle bir şeye angaje olmasına taraftar değilim. Çünkü sorunları biz böyle şey yaparsak bu sefer Suriye halkıyla da bir şekilde düşmanlaşmış olmaz mıyız acaba? Suriye'ye saldıran bir ülke olarak. Yani bence bu yapılmamalı. Suriye'ye destek evet, yani Suriye halkına destek olmalı ama askeri bir müdahale olmamalı. O yüzden Genelkurmay Başkanı neyi kastetti anlayamadım ama resmi bir ağızdır. Dolayısıyla ciddiye almamız lazım bu söylemini, bu bildirisini. Ee, Türkiye Genelkurmay'ında veya hükümette böyle planlar var mı bilemiyoruz. Var ise bu tehlikeli boyutlara gidiyor demektir. Evet, bunun neticesinde Esad rejimi yıkılabilir ama sonrasında biz ne yapacağız? Yıkılan bir rejimin yerine biz ne kadar destek olabileceğiz? Yeniden Suriye'nin bir devlet, hükümet sistemine kavuşması için bunların da inşallah planlarını yapmışlardır.
Siz ne düşünüyorsunuz Sayın Gören? Büyük devletler ne yapıyorsa biz de